Merhaba değerli takipçiler. Forum.shiftdelete.net için hazırladığım yeni bir videocast'te daha sizlerle birlikteyim. Ben Deniz Sarper Arıkan. Bu videocast'imizde diğer videocast'lerimizde olduğu gibi, eğitim videocast'lerimizde olduğu gibi ekran okuyucu programla görme engelli bireylerin Windows erişimlerini ele alıyoruz. Bu sefer başlat menüsünde dolaşım ve denetim masası öğelerini daha yakından tanıyacağız. Bu öğelerden ilki olan ağ merkezini içinde tabla dolaşacağız, fonksiyonları tanımaya çalışacağız. Yavaş yavaş başlayalım. Öncelikli olarak başlangıç menümüzü, başlat menümüzü tanımaya başlayacağız. Başlat menümüzü normalde ekran okuyucuyla kullanabilmesi mümkün. Fakat bir ipucuyla başlayalım. Classic Shell isminde bir program kurduğumuzda, bu program ücretsizdir, İnternette bulabilirsiniz. Başlat menüsünde ekran okuyucuyla daha etkin bir erişim sağlayabilmeniz mümkün. Program ciddi anlamda başlat menüsünü ve başlat menüsündeki programlar alt menüsünü gayet erişilebilir hale sokmaktadır. Başlat menümüzü incelemeye başlayalım.
Menü, yazı alanı, boşluk.
Başlat menümüze tıkladığımızda yazı alanı gelmektedir ve biz istediğimiz programın adını yazarak doğrudan ulaşabiliriz. Örneğin Word yazalım ve sonuca ulaşabilecek mi bakalım.
W, E, O, menü, R, D, Password on, Word 2000, Word, Word 2016.
Word 2016'ya ulaştık. Şimdi başlat menüsü öğelerimizde dolaşmaya başlayalım.
Yazı alanı, boşluk, görev çubuğu. Menü, boşluk, Team Top, Visual, FileZilla, ses kaydı, CH, kamera, OneDrive 7.
Az önce başlat menümde en son kullandığım uygulamaları listeledi Classic Shell'de ve tüm programlara da gittiğimizde tüm programlara erişim sağlayabileceğiz.
Programlar alt menü M.
Programlar alt menü dediği zaman sağ yön tuşu yaptığımızda ekran okuyucu bir menü açacak yanında.
Menü, A, V, G, Adobe alt menü A, A, V, G alt menü A, başlangıç alt menü B.
Evet. Burada açılan başlat menüsünün ikinci bölümünde programlar listelenmiş oluyor. Bunların arasında yön tuşlarıyla az önce gezebildiğim gibi bir de baş harfine basarak da gezebilmem mümkün. Örneğin bir harfe basalım ve o harfteki uygulamalara odaklanalım.
G, Google Drive alt menü G.
G harfine basarak Google Drive'ı bulduk. Tekrardan G harfine basacak olursam da başka bir uygulamaya odaklanıyor olacağım.
G, GPS Track Edit alt menü G.
Evet, GPS Track Editor programına da ulaştık. Şimdi menümüzü kapatalım ve anlatımımızın bir sonraki bölümünde denetim masasında ağ merkezine gidelim.
Görev çubuğu.
Bu bilgisayar pencere. Öğe görünümü D. Denetim masası. Denetim masası. Arama kut. Kategori arama kategori büyük simgeler B. Tüm denetim masası öğeleri.
Evet, denetim masası açıldığında kategori şeklinde görünmektedir. Ben daha rahat erişim sağlayabilmek adına kategori görünümünü büyük simgeler şeklinde aldım ve ilk bölüme geliyorum.
Aygıt yönet ağ ve paylaşım merkezi bağlantı ağ durumunu denetleyin, ağ ayarlarını değiştirin, dosya ve yazıcıları paylaştırmak için tercihler ayarlayın.
Evet, burada sistemin ağ durumunu, bağlı olduğu ağ'ı internet bilgilerimden tutun. Eğer bilgisayarın bir ağ bağlıysa da onunla ilgili bilgiler görünecektir. Enter'a basalım.
Uygulama başlat imleci, normal imleci, ev grubu durumu, katıldı bağlantı. Bağlantı adı, Wi-Fi, Fahri, bağlantı.
Evet, burada bağlı olduğum ağ görünmektedir. Wi-Fi üzerinden internete giriyorum. Tabii ki bununla ilgili ayarda tab'la gezebiliyorum arasında.
Yeni bağlantı veya kurum bağlantı.
Eğer manuel olarak ağ tanımlamak istiyor isem veya yeni bağlantı oluşturacaksam buraya tıklayıp burada çıkacak sihirbazı tamamlamam gerekiyor.
Sorunları giderin bağlantı.
Ağ bağlanma konusunda sorunlarımız var ise bunu çalıştırdığımızda bir işlem sırası çıkacaktır, sihirbazı çıkacaktır ve ağ sorunlarımız çözülmeye başlayacaktır.
Adres, denetim masası tüm denetim masası öğeleri, arama kut, denetim masası, bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin bağlantı, ayarlarını değiştirin.
Bağdaştırıcı ayar.
Bağdaştırıcı ayarları ise
Normal imleci.
Wi-Fi kartımızın veya LAN kartımızın ayarlarına buradan ulaşabiliyoruz. Buraya enterladığımızda ise şöyle bir pencere çıkıyor.
Gelişmiş bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin bağlantı. Ağ bağlantıları, öğe görünümü liste, Bluetooth ağ bağlantısı seçili değil.
Örneğin burada Bluetooth modülümüzün bağlantısı var.
Wi-Fi. Bluetooth Wi-Fi.
Ve Wi-Fi. Bunların üzerine menü açıp özellikler dediğimizde ise detaylı bilgilere ulaşabilmemiz mümkün olacaktır. Değerli takipçiler, forum.shiftylik.net için hazırlamış olduğum bu eğitim videosunda denetim masası öğelerinden hem ağ merkezini, öncesinde de başlat menüsünü ekran okuyucuyla nasıl erişim sağlanabildiğini ele aldık. Bir sonraki videocast'te görüşmek üzere.